Görüntüler Aydın'ın Nazilli ilçesindeki bir akaryakıt istasyonundan. Bunaltıcı sıcaklardan şikayet eden çalışanları için iş yeri sahibi çareyi bir kamyon kasasını havuz yapmakta buldu. Ortaya da bu görüntüler çıktı.
Yani mesai saatleri içerisinde belirli zamanlarda işin müsaitlik durumuna göre de giriyorlar, çıkıyorlar. Çok katı bir uygulama yok bizde.
Evet.
Mesai saatleri dışında da geliyorlar, giriyorlar. Personelimiz çok memnun kaldı.
Evet.
Çok teşekkür ediyorlar. Müşterilerimiz de çok hoş görüyorlar. Biz de gelsek girsek mi diye de çok gelenler de var, talep de var.
Evet.
Yani müsait olduğu sürece de girmelerinde sakınca görmüyoruz.
Yani.